Değerli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Her insan bir şeyler ister. Hemen hemen her insanın istek ve arzuları vardır. Kimileri çok parasının olmasını ister, kimileri çok zengin olmayı ister. Kimileri aşk, eş, çocuk ister. Kimileri mutlu olmak ister. Bir şeyi istemek, onu ertelemek demektir. Ben zengin olmak istiyorum demek, ben ileride zengin olmak istiyorum anlamına gelir. Şu an zengin değilim fakat ileride bir gün zengin olmak istiyorum anlamına gelir. İstemek, istenilen şeyin şu an sahip olma potansiyeline hazır olunmadığını gösterir. Çoktandır dikkatimi çeken bir olaydan bahsetmek istiyorum. Birçok insan spor salonlarına kayıt yaptırır. Sonra birkaç kere gider, biraz spor yapar, daha sonra gitmekten vazgeçerler. Bu büyük bir çoğunluğu oluşturan kısımdır. Çok az kişi de düzenli olarak spora gider ve oradaki hizmetten faydalanırlar. Burada çok büyük bir farkındalık vardır. Aslında kayıt yaptırıp parasını ödeyip spor yapmayan kişiler, spor yapan kişilerin parasını ödemiş olurlar. Büyük kesim insanlar az sayıdaki insanlara hizmet etmiş olurlar. Burası gerçekten çok önemlidir. Burayı anladığımızda bakış ve düşünceler değişmeye başlar. Bir spor salonunun aylık ücreti 500 lira diyelim. Her ay en az 1000 kişi spor salonuna kayıt yaptırarak parasını öder. Ortalama bir spor salonunun 500 bin lira gibi bir cirosu vardır. Fakat o spor salonunu düzenli olarak kullanan kişiler aylık 200 kişiyi geçmez. Eğer düzenli olarak spora gitmeyen, spor salonunu kullanmayan insanlar olmasaydı, düzenli spor yapan insanlar her ay 2500 lira para ödemek zorunda kalırlardı. Burada spor yapmayan 800 kişi 200 kişinin spor yapabilmesi için spor salonuna para öder. Çünkü spor salonunun masrafını 200 kişi karşılayamaz. Fiyat abartılı, yani yüksek gelir. O yüzden fiyatlar düşük tutulur. Herkes gelip kayıt yaptırabilsin diye. Çünkü yöneticiler 1000 kişinin sadece çok azının düzenli olarak geleceğini ve birçoğunun da gelmeyeceklerini bilirler. 800 kişi neden parayı ödeyip spora gitmez biliyor musunuz? 800 kişinin de bahaneleri vardır. Bugün olmaz, yarın giderim, vakit bulamadım, başım ağrıyor, keyfim yok, işim çıktı gibi sınırsız bahaneleri vardır.
Bir şeyi istemek onu ertelemeyi doğurur. Oraya para vermek seçim yapıldığını gösterir. Oraya para vermek harekete geçmek değildir. Sadece seçim yapmaktır. İstersem giderim, istemezsem gitmem düşüncesini barındırır. Bir iş için, bir şey için seçme hakkınız varsa başarı zor gelir. Seçim yapmak enerjiyi böler ve bahaneleri doğurur. Karar vermek ise başarının anahtarıdır. Karar vermek %100 emin olma durumudur. Karar vermek harekete geçmektir. Birçok şirket sahibi karar verdikleri için o işi yapıyorlar. Birçok çalışan da tercih ettikleri için o iş yerinde bir miktar ücret karşılığında çalışırlar. Yani karar veremedikleri için. Peki bu insanlar neden karar veremezler? Neden karar vermek yerine seçim yapmak zorunda kalırlar? Neden seçim yapan insanlar kaderlerine razı olurlar? Çünkü her şeylerini isterler. İstedikleri için de ertelemiş olurlar. Peki insanlar neden istediklerini ertelemeye çalışırlar? Çünkü çok bildikleri için veya bildiklerini sandıkları için. Bildiğini söyleyen, bildiğini ısrar eden kimdir? İnsanın zihni ve egosudur. Eğer bir konu hakkında düşünmeye başlarsanız, bunu zihninizle yapacağınız için harekete geçemezsiniz. Yani karar veremezsiniz. Bilmek de egonun işidir demiştik. Ego neleri bilir, neleri söyler. Zengin olmak için çok çalışmak, paraya ulaşmak için sermaye lazım der. Başarmak için imkanlar, olanaklar, donanımlar lazım der. İnsanlar bir konu veya olay hakkında düşündükleri zaman korkularını açığa çıkartırlar. Düşünce insanlara program hazırlar, yol haritası çizer. İnsanlar parasını ödedikleri halde spora gidemezler. Çünkü düşünürler. Düşünür, düşünür, yarın giderim der. Bugün keyifsizim der. Bugün yorgunum der. Bugün işim var der. Düşünen bir insan doğru ve sağlıklı kararı veremez. Sadece tercihi yapmış olur. Yaptığı tercihin yanlış olduğunu bilir fakat ona doğru yaptığını söyleyen ve ona moral vermeye çalışan da kişinin egosudur. İnsanların düşünceleri yol haritası hazırlar. Program hazırlar. Bunu niçin yaparlar biliyor musunuz? Para istiyorum, zengin olmak istiyorum, başarmak istiyorum diyerek ileri bir tarihe ötelerler.
Zamana bırakırlar ve şu anda buna hazır olmadıklarını dile getirmiş olurlar. Kilo vermek istiyorum ama sonra. Zengin olmak istiyorum ama ileride. Başarmak istiyorum ama şöyle şöyle durumlar olduğu zaman. Bunu da korktukları için yaparlar. İnsanlar korkularıyla tek vücut oldukları için korkularını göremez, fark edemezler. Bunun da tek nedeni kilo verememe korkusu, zengin olamama korkusu, başarısız olma korkusudur. Kişinin egosu korku duygusunu bastırdığı için göremez. Sadece bahanelere sığınmış olur veya öyle zanneder. Zaten birçok dinleyicim bana şu soruyu soruyor. Hocam, sahip olamadığımız bir şeye nasıl sahipmiş gibi davranırız diyorlar. 1. Sahip olmak egonun işidir. 2. Bir şeye ulaşmak, onu kullanmak, ona sahip olmak değildir. 3. Zamana bırakılan, ötelenen bir şey, ileri tarihe atılarak beklenen bir şey size gelmeyecektir. Dördüncü ve en önemlisi, gelecekte sahip olma arzusu şu anda sahipmiş gibi davranmanıza engel olan tek şeydir. Bir duyguya girip onu hissedip mutluluk frekansını yaratabilirseniz, o duygunuz gerçekten olacaktır. Eğer ne zaman, nasıl sorusunu soruyorsanız korkuyorsunuz demektir ve o duyguyu yaratamamış olduğunuzu gösterir. Eğer harekete geçmenizi engelleyen bahaneler varsa, sebepler varsa yanlış yoldasınız demektir. Hayalinizle, arzunuzla veya olmasını istediğiniz bir şeyle aşk yaşamalısınız. Kilo vermeyle ilgili sorununuz varsa sporla aşk yaşayın. Parasızlıkla, fakirlikle ilgili problemleriniz varsa az da olsa olan paranızla aşk yaşayın. Başarısızlıkla ilgili probleminiz varsa, ikili ilişkileriniz zayıfsa kendinizle aşk yaşayın. Aşk tüm yolları açar. Aşk korkuları yok eder. Aşk engelleri kaldırır. Aşk insanı hedefe götürmez. Hedefleri ortadan kaldırır. Aşk insanı dönüştürür. İnsanı olmak istediğine dönüştürür. Bahaneleri, engelleri, olmazları, imkansızlıkları, tüm sebepleri ortadan kaldırır. Tercihler ortadan kalkar. Küllerinden doğan yeni bir insan ortaya çıkar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.